Başlayalım görelim efendim.
Başlayalım.
Alt limit 9500 puan.
Evet.
Süre artık 29 değil 36 saniye. Çünkü 35'i Uğur Bey arttırdı.
Evet.
Buyurun geliyor. Casus anlamında Fransızca kökenli sözcük 4 harfli.
Casus. Bir harf alayım.
Almayın. Burada harf almayın.
Almayayım mı?
Almayın, almayın.
O zaman durdurayım.
James Bond. Casus James Bond. Kendisi majestelerinin nesidir?
Casus.
Gizli ajan.
Ajan.
Gayet güzel.
Kafam durdu.
Aman ha, buralar harf alınacak sorulara sahip değil.
Tamam.
Buyurun ikincisi de öyle. Ruhunda ve karakterinde gördüğü baskıların izlerini taşıyan kişi. Biraz böyle sokak jargonuna kaçan bir kelime. Nasıl bir karakteri var? Yani bunu böyle bir bastırmışlar.
Naif.
Naif değil.
Ezik.
Ezik midir?
Ezik.
Olabilir.
<laughs>
Ezik demişken üçüncü sorumuz. Şöyle bir soru. Ezik nohut. Bu bir meze.
Evet. Çok da severim. Durdurayım.
Durdurduk, buluruz bunu. Fava değil.
Değil değil.
Değil.
Aa.
Ezik nohut.
Evet evet biliyorum. Adı gelmiyor şu anda.
Aslına bakarsanız şeklinden dolayı o ismi almış. Aslında bir çeşit toprağın adıdır o. Oldukça verimli bir toprağın adıdır.
Humus.
Humus. 500 puan değerinde.
Kafam durdu.
1300 oldu kasamız. Şu ana kadar harf almadık. Yenisi geliyor efendim. 5 harfli cevapları bitiriyoruz. Net soru. Bir işin yabancısı olan eli nedir?
Acemi. Acemi.
Acemidir. Eli işe alışmamış. Çok güzel oldu. Haydi 6 harfli cevaplara alıştınız maşallah. Bundan sonra ritmimiz bu. Buyurun. Sporda oyuncunun veya takımın uygulayacağı oyun yöntemi. Direktör gelir onlara bir nokta nokta verir.
Evet evet.
O verdiğine ne denir?
Taktik.
Taktik. 600 puan daha. 2400 oldu kasa. Şununla birlikte tertemiz 3000 olacak. Mutfağa dalıyoruz.
Tamam.
Hadi daldık. Özellikle hamur tatlılarının hazırlanış aşamasındayken üzerine dökülen şekerli suya şerbet deniyor.
Şerbet.
Bir dakika bile harcamadan soruların yarısını bitirmek üzeresiniz efendim. Tek kelimeden oluşuyor.
Maşallah. <laughs>
Yedinci sorum bu. İlk 7 harfli cevabı aynı zamanda. Cevabın sonunda da yine yoksunluk eki var. Buyurun. Davranışları ölçüsüz.
Densiz. Değil.
Dikkat. 7 harfli. Tıpkı ölçüsüz gibi bir ek almış sonuna. Davranışları ölçüsüz. Buna yani bir nokta nokta vermek lazım.
Ayarsız.
Ayarsız. 700 puan değerinde. 3700 oldu kasa. Kolay sorular bunlar. Kaçırmazsınız bunları. Haydi Deniz Hanım. Ne demiş? Arapça kökenli asgari sözcüğünün Fransızca kökenli karşılığı.
Asgari.
Asgari. En az.
Tam en az demek de.
Evet.
En az. Asgari.
Fransızca batı kökenli.
Harf alsak mı?
Alalım mı?
Alalım. Bir tane alalım.
Bildiğiniz bir kelime ama hadi bakalım inşallah güzel yerden gelir hatırlatır.
Durdurayım.
İ harfiyle başlıyor. Fransızca kökenli bir kelime.
Asgari.
Asgari düzeyde tutalım. Asgari düzeyde. Sesi asgariye alınız. Sesi nokta noktaya indiriniz.
Dip değil. Aa,
Onunla ilişkimi asgari düzeyde tutmaya çalışıyorum. Onunla nokta noktada görüşüyorum. Deniz Hanım, üzülürsünüz bakın.
gerçekten gittim. Evet.
Hakikaten şimdiye kadar cevap verdiklerinizin hepsinden kolay. Üzülürsünüz.
Üzüldüm bile.
Neymiş bu?
Ay.
Minimum olmaz olsun.
<laughs>